Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İletişim Fakültesi stüdyolarından tüm dinleyicilerimize merhaba. Ben Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü 2. sınıf öğrencisi Beyza Nur Öztürk. Meslekler ve Genç Girişimciler isimli programımıza hoş geldiniz. Şu anda Cü TV'de ve Cü Radyo'da ortak yayındayız. Ve bugün sizlerle Selim Demirkaynak ile birlikteyiz. Selim Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Selim Bey, dinleyicilerimiz için biraz kendinizden bahseder misiniz?
Öncelikle teşekkür ederim. Sivas'ta bu tarz organizasyonların olması, bu tarz programların yapılması beni çok mutlu eden bir olgu. Ben Selim Demirkaynak, 1994 Sivas doğumluyum. Liseyi, ortaokulu burada okudum. Üniversiteyi İstanbul'da okudum. İstanbul Şehir Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik mezunuyum. Üniversiteden mezun olduktan sonra yaklaşık bir sene kadar Amerika'da kaldım. Daha sonrasında çeşitli Avrupa tecrübelerim oldu. En sonunda biraz İstanbul'da çalıştıktan sonra şu anda memleketimde hem ticari hem STK olarak, kurum olarak faaliyet göstermekteyim. Aynı zamanda Genç MÜSİAD Başkanlığı yapıyorum. Son 6 aydır da çalışmalarımızı bu şekilde yürütüyoruz.
Teşekkür ediyorum. Bugün burada MÜSİAD'ın, genç MÜSİAD'ın temsilcisi olarak bizimle berabersiniz. Peki MÜSİAD'ı biraz daha tanıyabilmemiz için vizyonundan ve misyonundan bahseder misiniz?
Şimdi Genç MÜSİAD ile alakalı ben şunu söyleyebilirim. Ben 4 senedir MÜSİAD içerisinde faaliyet gösteriyorum. Genç MÜSİAD yaklaşık dünyanın 30 ülkesinde ve Türkiye'nin 60 şehrinde faaliyet gösteren bir gençlik STK'sı. Ve Türkiye'de faaliyet gösteren en aktif gençlik STK'sı. Genç MÜSİAD'ın hedefi ve vizyonları güçlü, bilgili, kültürlü gençler yetiştirmek. Bu gençlerin hem kültürel hem kişisel hem ticari faaliyetlerini arttırmak adına bizler çalışma yürütüyoruz.
Bunları duymak çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum. Peki birçok deneyim yaşamış birisi olarak kendi girişimcilik hikayenizden bahseder misiniz?
Şöyle aslında birçok girişimcilik hikayesi var bizlerde. Ben liseden beri çeşitli hem ticari hem yazılım boyutunda, dijital boyutta girişimcilik faaliyetinde bulunuyorum. Bunların bir kısmı başarılı oluyor, bir kısmı başarısız oluyor. Ama hepsi ayrı ayrı bizlere bir tecrübe katıyor. En ufağından şöyle bir örnek veririm. Çok da beni mutlu eden bir hikayedir. Biz üniversite yılları içerisinde pazarda masa açmışlığımız bile mevcut. Orada Çin'den getirdiğimiz teknolojik işte telefon kaplarını vesaire satmışlığımız bile mevcut.
Peki az önce yurt dışında almış olduğunuz eğitimlerden bahsettiniz. Bu eğitimlerin kariyerinizde ne gibi katkıları oldu?
Evet.
Bundan bahseder misiniz?
Tabii ki <clears throat> şöyle söyleyeyim, mesela bu girişimcilik sadece bir ürün çıkartıp o ürünün işte daha sonrasında pazarlamasını yaparak ticari faaliyette bulunmak değil. Aslında benim bu yurt dışı faaliyetlerim de benim nazarımda birer girişim. Biz Amerika'ya gittiğimiz zaman ben Disneyland stüdyolarında staj programına başvurmuştum. O programlardan kabul aldım.
Oraya gittiğimiz zaman bizlere hem yabancı insanlarla birebir ilişki kurma, hem insanların yaşayışlarını, yani Türkiye'den farklı olan yaşayışlarını bizim görmemize sebebiyet verdi. Bu da geri dönüp Türkiye'ye baktığım zaman hani farklı bir ufuk, farklı bir vizyon kattı. Bizler de şu anda bu doğrultusunda üniversite içerisinde, üniversiteden sonra almış olduğumuz tecrübelerle Sivas'ta hem ticari hem STK boyutunda bunları kombin edip çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Hı hı, çok güzel. Peki herkesin bir girişimcilik fikri vardır diye düşünüyorum ama asıl başarıya götüren şey konusunda neler söylemek istersiniz?
Şimdi girişimcilik şöyle bir olgu. Şimdi artık popüler olmuş günümüzde her insanın biraz daha böyle kolay yoldan nasıl para kazanabilirim, girişimci olayım diye düşünüyor.
Hı hı.
Aslında girişimcilik komple bir üniversite, bir hayat. Girişimci bir insan öyle ben üniversiteyi bitirdim, üniversiteden sonra girişimci olayım değil de insanın bütün hayat tecrübesiyle birlikte elde edebileceği bir veri. Şimdi girişimcilik konusu insanları girişimcilikle başarılı yapan zincirin halkaları var. Bu halkaları doğru şekilde, doğru yerde kullanan insanlar girişimcilikte, fikirlerinde başarıya ulaşıyor. Bu halkalar nelerdir? Gerekli network. Şimdi girişiminizi anlatacağınız insanlara, piyasalara hakim olmanız gerekiyor. Daha sonrasında işte bu işin maddi boyutu, daha sonrasında girişimin anlamı. Şimdi her girişim sadece ticari değil, bunların aynı zamanda sosyal olarak, yardım olarak, derneksel olarak belli kriterleri var. Bu kriterleri doğru yerde, doğru zamanda sağlayan girişimlerin ben başarılı olduğunu düşünüyorum.
O halde bir girişimin başarılı olabilmesi için insanların karakterlerinin ve kişisel gelişimlerinin önemli olduğunu söyleyebiliriz, değil mi?
Mutlaka, mutlaka. O konuda da şöyle söyleyebilirim. Şimdi eğer siz misal veriyorum, bundan önceki hayatınızda gerekli networkleri, network dediğimiz şey öyle bir anda hadi ben geldim network sağlayayım değil de yaşam boyunca süregelen ilişkiler ağıdır. Siz bu ilişkiler ağını zamanında doğru şekilde bulamazsanız bir fikriniz, bir girişiminiz olduğu zaman da bunu hayata geçiremezsiniz. O yüzden karakter, kişisel gelişim, bilgi birikim, kültür bunların hepsi dediğim gibi birbirinin halkası.
Evet, teşekkür ediyorum. Siz hem hizmet sektöründe hem de inşaat sektöründe faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet.
Bu sektörlerdeki yeni iş olanakları nelerdir?
Şöyle söyleyeyim. Ülkemizde inşaat piyasası zaten ülkemizin ekonomisi biraz daha inşaat piyasasına dayalı. Yavaş yavaş işte üretime doğru çevrilmeye çalışılıyor. Ama bundan önceki yıllara baktığınız zaman hep ülkenin asıl büyük ekonomik kaynağı inşaatlar olarak değerlendiriliyor. O yüzden inşaat sektöründe her zaman bir açık ve her zaman bir yenilik vardır. Yani bugün Çin'e baktığınız zaman adamlar 3D yazıcılarla inşaat yapmaya başladılar. Almanya'ya baktığınız zaman artık hani normal ürünlerden çok farklı ürünler, işte çevreye dayalı ürünler, Nasıl söyleyeyim ben size, yenilenebilir enerji ürünler kullanıyorlar. Şimdi inşaat sektöründe her zaman bir açık, her zaman bir yenilik mevcut. O yüzden biz biraz daha bunları değerlendirirken hem çevreye yararlı hem fikir proje olarak daha kaliteli, daha insanların yaşam alanlarını süsleyince güzel görünen ürünler kullanıyoruz. O yüzden bizim inşaat sektörü genel olarak insanların tercih ettiği bir sektör. Hizmet sektörüne geldiğimiz zaman ise hizmet sektöründe Türkiye'nin, Sivas'ın en büyük problemlerinden biri yetişmiş eleman açığı. Şimdi siz hizmet sektöründe şöyle bir durum var. İlgilendiğiniz kişi direkt misafiriniz, işte hizmet verdiğiniz kişi direkt birebir de mutlu oluyor ya da mutsuz oluyor. Şimdi her insanın da nasıl söyleyeyim ben size, zevk aldığı, mutlu olduğu şeyler başka. Kimisi işte şu bardağın şöyle durmasından keyif alırken kimisi şöyle durmasından keyif alıyor. Bunların ikisi de aslında bakarsanız doğru. Ama insanların kendi nasıl söyleyeyim ben size, yaşam alanları biraz daha değişken olduğundan dolayı biz açıkçası hizmet sektöründe yetişmiş eleman açığı problemi çekiyoruz. Çünkü belki bu diğer şehirlerde biraz daha farklı olabilir ama Sivas için ben bunları söyleyebilirim.
Hı hı. Peki sektördeki yenilikleri nasıl takip ediyorsunuz? Bunları kendi işinize nasıl uyarlıyorsunuz?
Şimdi sektörel yenilikleri takip etmek açıkçası herkesin yapabildiği bir iş değil. Çünkü bir şey görmeden ya bu işte tutar tutmaz, bunun devamı var, geleceği olur demek herkesin yapabileceği bir iş değil. Biz bunu takip ederken açıkçası biraz daha bu işi daha önceki yıllarda yapmış, daha büyük şehirlerde yapmış insanlara bakıyoruz. Yani bunun için de önceliğimiz Almanya ve Çin. Şimdi inşaat kısımları biraz daha o taraftan yürüyor. Hizmet sektörüne baktığınız zaman ise İngiltere ve İtalya bu konularda çok büyük adımlar atmış ülkeler. Biraz daha hizmet sektörünü takip ederken oralarla ilgileniyoruz biz.
Peki sizin başkanlığını yaptığınız Genç MÜSİAD'a girişimcilik fikirleri geliyor mu? Eğer geliyorsa bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Size şöyle söyleyeyim, açıkçası ben bu kadarını beklemiyordum. Ben son 6 aydır Genç MÜSİAD'ın başkanıyım. Genç MÜSİAD dediğiniz zaman insanların kırsal topraklarda, bizim için konuşuyorum, Genç MÜSİAD Sivas için konuşuyorum, birbirleri olan iletişimini hem ticari bakımdan, hem dostluk bakımından, hem kültürel birikim bakımından Genç MÜSİAD muazzam bir kuruluş. Öyle söyleyeyim ben size, muazzam bir dernek. Bizler Genç MÜSİAD'ın son 6 aydır yaptığımız işlere baktığımız zaman insanların hem ilgisini cezbettik bu noktada, hem de şöyle bir algı oluşturduk. Genç MÜSİAD fikir üreten bir kurum. Şimdi ben son 6 aylık başkanlığıma baktığım zaman şöyle bir durumla karşılaştım. Bize gelen en büyük projeler hep girişimcilik projesi. Yani bu demek oluyor ki Sivas'ta buna bir talep var. Bu bir açık, demek ki böyle bir şey arz ediliyor. Biz de bu talebi nasıl karşılayabiliriz ona bakmamız gerekiyor. Bize gelen çok güzel projeler oldu. Bununla alakalı gerek işte Türkiye çapında, dünya çapında diyeyim artık, Teknofest projeleri var.
Daha sonrasında işte fuarsal projeler var. Daha sonrasında mesela ben buradan da sizlerin huzurunda da söyleyeyim, çok güzel bir projemiz vardı. Şimdi bu projeyi biz şöyle bir şey yaptık. Projeleri yazdık. İşte her arkadaş girişimcilik projesini getirdi. Biz bunların detayına baktık, yapılabilitesine baktık. Mesela şu anda çok güzel bir projemiz var. İyilik Market adı altında. Bunu da ilk defa sizlere söylüyorum. Bunun bütün belgeleri vesaire hepsi gerekli mercilere ulaştırıldı. Mesela Getir gibi bir uygulama düşünelim. İnsanlar geliyor buradan, yardım edeceği kişiyi seçiyor. Tabii bunların hepsi üstü kapaklı şeyler, insanların isimlerinin verilmediği programlı. Seçiyor, yardımını seçiyor. Gece saat 12'de bile insanlara yardım ulaştırılabilecek bir proje. Mesela bu sosyal alanda desteklediğimiz bir proje. Ticari alanda desteklediğimiz bir girişim, mesela Sivas'ta daha önce bir tane fuar yapıldı. Biz şimdi ikinci bir fuarı yapmaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Bununla alakalı güzel projelerimiz var. Aynı zamanda Cumhuriyet Üniversitesi'nde de Teknopark, Teknokent gibi bir oluşum var ve Cumhuriyet Üniversitesi Teknokent gerçekten büyük şehirlerle yarışır duruma gelmeye başladı. Ben çok yakından takip ediyorum oranın projelerini. Şimdi buradaki projelerin ağırlıklı hep yazılım. Şimdi hep bir girişimden bahsediyoruz ama bir ülkenin geleceğini bu tarzda yazılımsal, dijital projeler belirliyor. Şimdi bizim onunla alakalı yaptığımız şey de MÜSİAD içerisinde, genç MÜSİAD içerisinde yatırımcılar mevcut. Bir fikri beğenip ona yatırım yapmak isteyen, işte yatırım karşılığında belli bir ortaklık almak isteyen insanlar var. Şimdi biz Teknokent'teki arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Eğer böyle güzel bir proje karşımıza çıkarsa bunları bir araya getiriyoruz. Ve böylelikle hem memleketimize hem genç MÜSİAD'a hem ticaretle uğraşan arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bu güzel gelişmeler için teşekkür ediyorum ama bilirsiniz ki bazen sorunlarla da karşılaşabiliyor. Ben de size genelde Türkiye'de, özellikle ise Sivas'ta bir işe yahut girişimde bulunmak isteyen gençlerimizin karşılaştığı sorunları ve bu sorunlar için çözümleriniz nelerdir sormak istiyorum.
Şimdi çok güzel bir soru. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bu soruyu sorduğunuz için. Çünkü sorunları dile getirirsek insanların sorunlara karşı bilinci artıyor ve bu sorunların bir süre sonra çözümüne ulaşılmaya çalışıyor. Birkaç tane sorun var. Tek bir bantta ben şu sorun var diyemem. Birkaç tane sorun var. Bunun en büyük sorunların başında bir kere prosedürler geliyor. Şimdi genç bir girişimci kardeşimizin evrak işleri dediğimiz işte belediyeyle olan, işte kurumlarla olan evrak işlerinin çok yavaş ilerliyor olması. Bir kere girişimciliğin önündeki bence en büyük engel. Çünkü girişimci dediğin insan bence şu gün karar verip yarın yapabilme ve onu devam ettirebilme hızına sahip kişiye ben bunu söylüyorum kendi fikrimce. Şimdi insanlar burada evrak işlerinde takıldıkları zaman Sıkıntı oluyor. Yani en büyük sorunlardan biri ben evrak işleri diye. Daha sonrasında girişimcilik şöyle bir olgu değil. Yani ben işte bugün aklıma şu fikir geldi, bunu yapayım. İşte yarın çok zenginim, böyle bir fikir değil. Girişimcilik bir hayat düsturu. Ben size öyle söyleyeyim. Yani her insan girişimci olamaz, her girişim başarılı olamaz. İnsanların girişimlerini hayata geçirebilmeleri, o girişimleri devam ettirebilmeleri için çok büyük emekler, çok büyük çabalar sarf ediliyor. Bununla ilgili zaten gerek sosyal medyalarda vesaire girişimi başarılı olmuş veya başarısız olmuş insanların hayatlarına baktığınız zaman, yani bu insanlar normal bir tüccardan, normal bir işte öğrenciden, normal işlerle hayatını geçiren insanlardan iki kat, üç kat yeri geliyor daha fazla çalışıyor. Şimdi gençler bunu göze alabiliyor mu? Yani işte benim kendi yerim olsun, istediğim zaman açarım, istediğim zaman işe bak. Bu değil. Yani girişime hayatlarını verebilecekler mi? Fedakarlık yapabilecekler mi? Şimdi gençlerimizdeki en büyük sorun da bu. Bir heves olarak başlayıp bu işi heves olarak devam ettiriyorlar. Karşılarına en ufak bir engel çıktıkları zaman bu işten vazgeçiyorlar.
Peki ülkemizdeki genç girişimciler için devletimizin destek programları nelerdir?
Şimdi genç girişimcilere açıkçası çok büyük destekler var. Bu desteklerin başında işte belli kuruluşlarla, işte KOSGEB'le orantıyla vesaire çok büyük destekler var. Ama girişimcilere asıl verilmesi gereken desteklerden biri tecrübe desteği. Yani daha önce başarılı olmuş girişimlerin ya da yurt dışında yurt içinde bu işi yapmış insanların bence en büyük şeyi tecrübelerini aktarmalarına gerekiyor. Çünkü bir girişimin bugün maddi kısmında, yani maddi kısmında zaten yatırımcılarla vesaire bu girişimler belirli bir noktaya ulaşabiliyor. Ama daha sonrasında bu girişimcilerin bilmediği konu şirket yönetimi. Hem şirket yönetimi, hem çalışan yönetimi, hem finans yönetimi en önemli konular. Yani şimdi bir işte üniversite öğrencisinin bunları tam manasıyla bilmesini biz bekleyemeyiz. Çünkü bu işin tamam teorini öğreniliyor bir noktada ama pratik konusunda çok başka dinamikler var. Şimdi genç girişimcilere verilmesi gereken en büyük destek bir kere teknoloji tecrübe desteği. Diğer konuda başka ne destek veriyor derseniz işte bunların daha detaylıcasını ben size şöyle anlatayım. Hem makine desteği var, hem işte belirli destekler var. Tecrübe desteğinin yanı sırasında ne eksik veriliyor derseniz mesela yurt dışı destekleri. Şimdi bir insan, ben size şöyle söyleyeyim, çevresindeki 5 kişi kadardır. Eğer ben bugün sizinle oturuyorsam ben sizin fikirlerinizden, sizin düşüncelerinizden etkilenirim. Ama bugün ben işte yurt dışında bilmem ne işini başarmış insanla oturuyorsam onun düşüncelerinden etkilenirim. Bir kere insanlarımızın bu konularda genç girişimcilerin daha önce yapılmış yurt dışı girişimlerini görmeleri ve bunlardan örnek almaları gerekiyor. Mesela bugün Kaliforniya'ya baktığınız zaman işte bir Google'ın, Facebook'un olduğu yerlerde bir girişim furyası başlatıldı. Neden bizim memleketimizde de böyle şeyler yapılmıyor? Çünkü bunun sebebi dinamikler bambaşka. Yani insanların orada işte ben bugün Google'da oturursam yarın inancınız olsun ben de Google gibi bir girişimde bulunabilirim. Ama ben bugün işte sadece kendini işte Sivas'la, Türkiye ile sınırlandırmış bir girişimle oturursam benim dünyaya açılmam çok zor olur.
Selim Bey, bu bahsettiğiniz şeylerin girişim fikrine sahip arkadaşlar için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Programımızı bitirmeden önce eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir program oldu. Ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Şimdi hem üniversiteler hem şehirdeki ticaretle uğraşanlar hem ülkenin yöneticileri girişimciliğe ağırlık vermesi gerekiyor. Bunun sebebi de girişim baktığınız zaman ben şimdi ticaretin hep elle alınıp elle satılan kısmındayım, öyle tabir edeyim. Yani geleneksel ticaret kısmındayım. Şimdi girişimlere baktığınız zaman bugün Apple'ın bir ürettiği telefon bizde bir tır elmaya, bir tır armuta tekabül edebiliyor. O yüzden girişimcilerin mesela bununla alakalı yanlış hatırlamıyorsam Peak Games daha öncesinde işte Avrupa'ya satıldı ve çok güzel rakamlara satıldı. Şimdi demek oluyor ki girişimcilik yani katma değeri yüksek bir ürün üretebiliyor. Tabii bu sadece dijital boyutundaki girişimcilik. Bir de bunun geleneksel boyutundaki girişimcilik var. İşte nedir? Şu bardağın kulpunu şöyle değiştirirsin. Bu geleneksel girişimcilik babında olur. Yani gençlerimize bu konularda tecrübelerin verilme, aktarılması gerekiyor. Hem maddi hem manevi olanaklarının arttırılması gerekiyor. Bizler genç MÜSİAD olarak bu konuyla çok içli dışlıyız. Bizim şu anda önceliklerimiz arasında hem çevremize, nasıl söyleyeyim ben size, çevremize duyarlı girişimlere biz öncelik veriyoruz. Çünkü yaşadığımız coğrafya bizler için çok kıymetli. Bu coğrafyada ne kadar yenilenebilir enerji kullanırsak çocuklarımıza, yani yeni nesillere çok daha güzel bir ortam bırakabiliriz. Diğer türlü baktığınız zaman genç MÜSİAD'ın bugün bizde yani girişimciliğe verdiği destek olarak söyleyeyim ben size. Yurt dışına açılmasında biz genç kardeşlerimizi, ticaretle uğraşan herkesi destekliyoruz. Bu da geleneksel girişimciliğe bir noktada örnek. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Yani burada gördüğümüz kadarıyla sizler de bu konuda çalışıyorsunuz. Hem kendi bireysel kültürel gelişiminizi arttırmak için çalışıyorsunuz. Hem çevrenize yararlı olmak için çalışıyorsunuz. Ben şunu söylüyorum. İnsanların yani bir 5 sene sonraki, bir 10 sene sonraki düşünceleri, fikirleri şu ankiyle aynı olmayacak. Bizler Çok güzel yerlerde olacağız diye düşünüyorum. İnşallah ona göre de gideriz.
Umarım. Tüm bu paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili dinleyicilerimiz, bugün Selim Bey'le gerçekleştirdiğimiz bir program oldu. Kendisine bizimle paylaştığı tüm her şey için çok teşekkür ediyoruz. Başka bir yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.